on Yıllar Challenge'ın yeni bölümünden herkese merhabalar. Ee, geçen bölümde bu kızımız Emine aldatıldığını çok acı bir şekilde öğrenmişti. Gittikleri, yani Burhan'ın gittiği kafede onu bir kızla basmıştı. Tam ki ona sürpriz yapacakken yanında bir tane kızı gördü ve orada nişanı attı. Ama şu anda çok üzgün ve hiç kimseye güveni kalmamış durumda. Ee, eve geldi ve kızlarla şimdi durumu paylaşacaklar. Şöyle bir kız gecesi falan yapacaklar. Bir dertleşsinler falan, bir içini döksünler vesaire. Ee, burada yine oyunumuza güncelleme geldi. İki gözümüzün çiçeği Sims'e yeni bir güncelleme geldi ve yine bizim hayatımızı alt üst etti. Mod severler olarak yine perişan durumdayız. E, modlarınızın hepsi birbirine geçmiş olabilir. E, yani oyunda problemler yaşıyor olabilirsiniz. E, M C Command Center onu güncelleyin. E, U I Cheats modunu güncelleyin. E, Pandasama'nın henüz sanıyorum ki güncel olarak e, paylaşılmadı. Onu bulamadım. Aynı zamanda en kötü haber şu. E, bizim dikiş makinesi olarak kullandığımız bir modumuz vardı. E, bu güncellemeden sonra onu da kullanamaz hale geldim. Hatta e, oyunumda da sıkıntı yaşadı. Hangisi olduğunu bulabilmek için böyle bayağı eleklerden geçirdim modlarımı. E, sorun ondaymış. Onun bir tane güncelini buldum fakat pek bir işe yaramadı. Tam da kızımızı modacı yapacakken dikiş makinesinin olmaması çok kötü oldu bizim için. Bakalım ona bir şeyler ayarlamaya çalışacağım. Bir diğer kötü olan şey de yine yorumlarda bana bunu önermiştiniz ve aşırı e, işime yaramıştı. Bu benim simler bir türlü hepsi bir yerde oturmuyorlardı ya, kafalarına göre oturuyorlardı, kalkıyorlardı, gidiyorlardı falan. Onunla ilgili bir mod önermiştiniz. E, o mod da çalışmıyor. Umarım ki onu bir an önce güncellerler. Çünkü gerçekten benim işimi aşırı kolaylaştırıyordu. Şu anda şeyi kapattım. Yani böyle kafalarına göre hareket etmesinler e, ayarı yaptım onlara. Ama onda da böyle hepsi mal gibi kalıyorlar. O da çok keyifli olmuyor. Şimdilik burada hepsi otursun diye o ayar yaptım ama sonrasında tekrardan e, hani kendileri hareket etsinler. Çünkü bir gerçeklik olmuyor. Kendileri hareket etmeyip oldukları yerde kalınca. Neyse, o zaman hadi başlayalım. Bak işte ya, ayağa kalkmasanız ne olacak sanki? Oturduğunuz yerde konuş. Bak gidecek ta koridorda. Ben diyorum ki burada kız gecesi yapıyorlar. Oturdukları yerde konuşsunlar falan. Yok.
Neyse şimdi hepsi ablalarına bir sarılıyor. Ya merak etme biz senin yanındayız.
Ooh.
Aman bırak şu kel kafalıyı falan diye böyle. Ee, şimdi otursunlar bir dertleşsinler, bir konuşsunlar bakalım.
Mm.
Abla sen her zaman daha iyisine, daha güzeline sahipsin.
Garza.
Zaten çok da yakışmıyordunuz.
Fromga Gwis, Dens Doba, Tribna, huh?
Ama inanılır gibi değil. Bunu nasıl yapar bana?
Tunga Chusen, Bunga.
Yani gittim ve kızla bir kafede oturuyordu.
Chufa, Follaroo Barrick.
Boş ver ya gerçekten.
Episob Serve, Zumbas Gnorf Serve.
Zaten bak dükkanı açtın, çok iyi gidiyor işler.
Purple.
Gayet başarılısın.
Intele Kanapa. New Beam, Jiraza.
Evet, ben de katılıyorum.
Freba, Naya Flu.
Gerçekten abla sen ayaklar üzerine duran bir kızsın.
Dimisamos. Uh, Unga Blashu. Larib Essenoi.
Bunun için hiç üzüm, üzme bile kendini.
Brainem Dubna. Hmm. Dimis.
Artık gerçekten hiç kimseye güvenim kalmadı.
Warma. Boma.
Zaten kimseyi istemiyorum.
Maybe Gobi.
Bundan sonra dükkanıma gideceğim ve sadece işlerimle ilgileneceğim.
Zerf. Maybe Gobi. Zerf. Oh.
Abla keşke o gece gitmemiş olsaydın.
Oh, shit. Thurpito.
Belki de annemin bildiği hayırlı bir şeyler vardır ki senden uzak tutmaya çalışıyordu.
Bene Wogrop Bidawix. Yanawa. Larbahoy. <laughs> Ah, what Nina?
Dalga geçiyor gerçekten.
Yeah. <laughs> Oh, Canathoy.
Ama komikti, kabul et.
How? Oh. Torquay.
Neyse kızlar, iyi ki varsınız ve iyi ki benim kardeşlerimsiniz.
Shuksa Plazoo, huh? Up tape.
Sizi çok seviyorum.
Benu Jirabao. Ah.
Şimdi kızların odasını da şöyle değiştirdim. Ee, şöyle fotoğraf çektim onları. Onları da duvarlarına yapıştırdım. Böyle birazcık kız odası olsun gibi düşünüyorum. Ee, sanıyorum ki bu bölümde Fikret büyüyecekti. Hemen şuna bir bakalım. Aynen, Fikret'in doğum günü geldi. Artık o bu odada kalma, kalmasın bence. Şey diyorum, ona bu karşı odayı koyalım. Ee, burayı da kız odası yapalım diye düşünüyorum. Yani e, bütün kızlar da bu odada kalsınlar. Onların yataklarını buraya taşırız falan. Onlarla ilgili bir düzenleme düşüneceğim. Ee, ama tabii ki her şey Fikret'in <laughs> henüz büyümedi. Büyümesine bağlı olacak. Neyse hadi devam edelim. Hadi bakalım herkes yataklarına. Saat yeterince geç oldu. İşte artık sonunda sabah oldu. Aa, sabah oldu ve Fikret büyüdü. Şimdi Fikret'i ne yapsak? Fikret zengin olmayı hayal etsin. Böyle bir hayal olsun. Ondan sonra buraya da yaratıcılık ekleyelim. Bakayım Fikret'in tipine.
Tabii öncelikle bir Fikret'in tipini de değiştirmemiz <laughs> gerekiyor. Tamam. İşte çocuğumuz çok yakışıklı oldu. Ama buna bir gözlük almamız gerekiyordu. Ve işte Fikret'in yeni hali. Çok tatlı bir çocuk oldu bence. Madem ki öyle yaptık, şu odayı da, oda olayını da bir ayarlayalım. Kızlarla Fikret'in odasını bir ayıralım artık. Tamamdır, yatakları da belirledik. Ee, kızlar bugün ne günlerden bu arada? Hmm, hafta sonu güzel. Harika. O zaman şimdi. Oo, burada her şey bozulmuş. Şunları yenileyelim. Zarife ne kadar bencilsin. Madem yemek yaptın, çağırsana herkesi. Aa, bak şimdi olmadı. Hadi bakalım, kahvaltı hazır.
Tiru, Swaby.
Herkes gelsin.
Narble Fridoy. Oh, oh, Ravuda. Oh.
Ve evet, işte herkes kahvaltı sofrasında. Bunların ikisi de çalışkan, ailenin çalışkanları.
Uh, oh, Chor. Chor. Huh.
Derslerini yapıyorlar hemen.
Oh, oh, Yatsubu.
Kim kokuyor? Aranızda kokan birisi var.
Watanabe.
Birisi kötü kokuyor. Kim? Dur bakayım. O kadar kalabalık ki burası da. Zarife kokuyor. E, Arife de kokuyor. <laughs> Ay, bütün aile pis olmuş.
Oh.
Ama en çok, en çok kokan
Ooh, ooh, oh, Lord.
Iı, yemekte mideleri kalktı. O kadar kokmak <laughs> yani. Aynen. Tam ödevimi yapayım kalkacağım ya. Tamam banyomu yapacağım falan desin. Evet, bakayım senin ne ihtiyacın var? Senin biraz daha uyuma ihtiyacın var. Hadi sen git biraz daha uyu. Ondan sonra da hmm, dükkanı açabiliyor muyuz buradan? Uzaktan açamıyoruz mu? Bu arada hiç paramız kalmadı. Niye böyle olduk biz? Çok para harcadık. Tamam, hemen çözüm. Tabii ki hemen çözüm Zarife'de. Zarife hemen bahçeye gitsin bir baksın. Evet, şimdi o Zarife bahçeye gittiği zaman güzel. Ee, çünkü havuçlar çıkmış. Ondan sonra soğanlar çıkmış. Aslan ağızlarımız zaten yine her zamanki gibi. Gül, güllerimiz açmış. Ondan sonra tabii birazcık tavuklarla falan da ilgilensin. Canan gelmek istiyormuş. Hadi gelsin bakalım.
Evet, kuluçkadaki yumurtalar henüz olmamışlar. Hadi gel madem sen de şunları harvestle. Emine sen de gel bunları topla. Evet, bahçemiz yine çok bereketli.
Oh. Ah.
Güzel. sekiz yüz yirmi smail'in oldu bile. Emine'ninkilerde de var. Onun da e, inventory'si dolu. Onu da bir halledelim. Güzel. Şimdi Emine'ye bir tane mail gelmiş. E, Paris'te bir moda haftası olacakmış. Ve e, buradaki bir modacı onun da buraya gelmesini istemiş. Giderken onu da oraya götürecekmiş. Şimdi onun şey gelmiş, postası gelmiş.
Oh, Kabla.
Ve bu duruma Emine çok sevindi.
<laughs>
Hemen gitsin annesine paylaşsın ve Emine'yi Paris'e moda haftasına gönderiyoruz. Anne, seninle konuşmam gereken bir şey var.
Dag. Oh.
Anne, biz Burhan'la ayrıldık çünkü
Kobani. Essenoi Florib.
yani ben onu aldatırken yakaladım.
Desmikos Karenchi Nevazel. <laughs> Huh.
Artık e, onunla görüşmek istemiyorum. Ve sana güzel bir haberim var.
Tibanahu Smace.
Geçen gün dükkana bir tane modacı geldi.
Oh, Wanafesh, Lika, Ubastraboo.
Burasının epey ünlü mağazalarından birinin sahibi. Benim diktiklerimi çok beğenmiş ve e, Paris'te bir moda haftası olacakmış.
Maybe Gobi. Zerf. Sibawum Florib.
Onunla gelmemi istedi.
West Brainum.
Ben de kabul ettim. Sana fikrini sormadım ama gitmeyi çok istiyorum. Eğer ki onay gelirse o her şeyi halledecek falan dedi şimdi.
Oh, oh, Ravuda. Oh. Sawata, Bima, uh, Seneke Belinda Grinia.
Niye atarlandık ki?
Ooh.
<laughs> Güzel konuşuyorduk işte. Heh. Ve mail gelmiş. Hemen gitsin maile baksın. Başvurusunu yapmış. Ondan sonra maile cevap gelmesini, yani mektuba cevap gelmesini bekliyordu. Şimdi artık mektubuna cevap da geldi.
Uh.
Ve şimdi kardeşlerin hepsine vedalaşsın. Çünkü Emine'yi gönderiyoruz artık. Ay ablacığım, senin için çok sevindim.
Waxman.
Ne diyorsun?
Oh.
Çok mu para kazanacaksın yani?
Maybe Gobi.
Eğer ki orada da beğenilirse yaptıklarım, çok ünlü bir modacı olacağım.
Dobao, Saba, Fanirsh.
Dimisomos. Uh, Unga Blashu.
Halasına da sarılaydı.
Bernable.
Aa, canım halacığım. Beni her zaman çok desteklediğin için çok teşekkür ederim. Aa, benim küçük kardeşim.
Dag.
Seni çok özleyeceğim. Derslerine çok çalış, olur mu?
Frickin' Wrangler. Ah, Laba. <laughs>
Evet. Yani aslında ne kadar kalacağımı bilmiyorum. Belki hemen dönebilirim.
<laughs> Yerbik, Zersa Anar Bambufa.
O yüzden
Orbitani. Gaunum Clevitate Renia.
evet, orada çok lüks arabalar da varmış. İnanılır gibi değil.
Essenor. Flarib Mesplema.
Bir sürü şey öğreneceğim.
Gaunum Foibe.
Kumaş boyama tekniklerine kadar bir sürü şey öğreteceklerini söylediler. O yüzden e, oraya gitsem gerçekten benim için çok faydalı olacak.
Oh, Hundo. Issa.
Oo, benim canım kardeşim.
Oh. Oh, Kiniku. Oh, yep.
Al bak, bu sana Paris'in haritasını buldum.
Hagra.
Ee, geçen bizim çocuklar gitmişler. Onlardan aldım. Bu da sende dursun. Kiraz, neredesin?
Oh, Frenzoy.
Kiraz, kendine çok iyi bak kardeşim ve kitap yazmaktan asla vazgeçme.
Oh, Renable. Uh, uh, Tub.
Sana çok güveniyorum. Ve işte Emine artık bu evden çıkar ve gider. Emine için artık bambaşka bir hayat başlayacaktır ve çok sevdiği dikiş işini daha da geliştirecektir orada.
Um.
Emine bulunduğu yerden o kadar şaşkın ki yani ve işte onu buraya getiren ünlü modacı.
Huh? Polino. Sleepy True. Are we back?
Paris'te olduğu için çok mutlu ve çok heyecanlı, hiç bilmediği bir yerde.
Yep. Oh. Nuloy Sawata. Rissala Kumbar.
Bakalım onu nasıl bir hayat bekleyecek.
Narfa. Bazoo Wiftana Bay.
Aynı zamanda bu kızla birlikte kalacaklar.
Yanka Bamu. Zomba Grasha.
<laughs> Şimdilik bunun ismi yabancı ama ben sonrasında Perihan olarak değiştirmeyi planlıyorum.
Grenea. Nisoda Sabaran.
<laughs>
No. Bazoo.
Evet, yani artık Emine'yi bambaşka bir hayat bekliyor.
Me. Boy, big. Ayola. Gorski. Niminu free.
Şimdi biz kendi ailemize geri dönüyoruz. <laughs> Evet, artık ailede, e, aileden bir kızımız gitti. Emine artık kendisi için başka bir yol, başka bir hayat seçti. Onun yolu açık olsun diyoruz. Eğer ki bu bölümde Beyce de yaşlanırsa baya baya ailede yaprak dökümü başlıyor demektir. E, Manolya'nın tabii ki biraz daha büyümesi gerekecek. Aa, buzdolabı da bozulmuş. Yani Ahmet, senin bunu tamir etmen gerekiyor çünkü yapacak bir şey yok. Şimdi sizi bir de e, Arife'nin hippi arkadaşlarına tanıştırayım. Şöyle ortamı birazcık gezdireyim. Ondan sonra da bu bölüme veda edeyim. Burayı galeriden indirdim ve çok tatlı olmuş. Böyle bir karavan gibi bir şey yapmışlar. Ondan sonra tabii ben de birazcık çeşitlendirdim burasını. Şöyle bir gezelim.
Ondan sonra müzik yapmaları için bir köşe var. İşte bar köşeleri falan var. Müzikten para kazanabiliyorlar. Ondan sonra ahşap işleri, marangoz işleri için bir marangoz tezgahları var. Aynı zamanda bir de e, arıcılık falan var. Organik tarım yapıyorlar. Şöyle arka tarafta da yine boya malzemeleri vesaire çok güzel oldu. Karavan küçük diye ben buraya iki tane de şey ekledim. Çadır ekledim. Ee, şurada çiçek yapmaları için bir şey var. Yine buraya da gitar ekledim. Genel olarak e, zaten güzel bir ortamdı. Ben de böyle e, renklendirdim ortamı. O zaman şimdi arkadaşlarımla da sizi birazcık tanıştırayım. Ondan sonra da dediğim gibi bölüme veda edelim. İşte böyle arkadaşları var. E, Arife'nin böyle değişik arkadaşları var. E, okulu bittikten sonra da artık bu arkadaşlarına yaşamak istediğini annesine söyleyecek. Bakalım Zarife buna ne tepki verecek bilemiyoruz. O zaman ben de burada artık bu bölüme veda edeyim. Çok uzun bir bölüm olmadı ama tatlı bir bölüm oldu. Ee, Emine kendi yolunu çizdi ve Paris'e gönderdik onu bir moda haftası için. Orada moda eğitimi almak için gitti. Ondan sonra Arife'nin de şöyle kısaca bir arkadaşlarına tanıştık. Ee, bakalım sonraki bölümlerde neler yaşayacağız. O zaman beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Gamezede ile kalın.